Merhaba arkadaşlar. Bugün e, ilk videom olduğu için Spider adlı oyunda karşınızdayım. E, izleme diyelim, oyna diyelim. Oyna diyelim. Evet arkadaşlar, bu ilk videom olduğu için ne diyeceğimi hiç bulamadım. Yani mesela çok heyecanlıyım ya. <laughs> Yani ilk video ee, nasıl olacak diye çok merak ediyorum. Allah, Allah örümcek. Ulan tipsiz örümcek ya. Ya öldüm. Öldüm. Yardım edin. Şimdi ayarlardan tamam. İzle diyelim. Dur, oynayabiliyor muyum? Ha, tamam. Oyna, oynayamazsın diyor. Allah, bu kim lan? Bir sonraki kişi. Kişi kişi. Kişiye geç, kişiye. Bir tek bu mu var? Tablet takılı kaldı. Şimdi dükkana gidelim. Yo, neden ben dükkana girdim ki? Sıfır para var. Çıktı. Benim bu arada bir hesabım daha var arkadaşlar. O da Ankara sıfır altı kırk sıfır. Yok. Ankara sıfır altı kırk e, çizgi M B K. Ona da girebilirsiniz. Bu da King Dice. kırk hesabında oynuyorum şu anda. Pepsi. Türk mü lan bu? Türk değil herhalde. İzle diyelim. Tam yerine sakla. Arkadaşlar, örümceğin bazı çıkabileceği yerler var. Ee, yani pembe yerlerden çıkabiliyor örümcek. Yani örümcek e, pembe merdivenler görüyor oyunda. Bak, kız geliyor. <coughs> Kız geliyor geliyor. E, hemen buraya saklanıyor ya.
Bakalım nasıl olacak. İlk videom dediğim gibi yani şeyim. Köpek mi bu? Köpek. Do. La. Allah! Allah! Üst üste yedi adam ya. Ee, tam parçalamayı yapmışlar. Gizli geçit açık. Ee, diğer oyun, oyunumuza geçelim mi? Ben bundan sıkıldım. Hadi diğer oyuna geçelim. Evet arkadaşlar, ikinci oyunumuzun ismi Brookhaven. Zaten e, Roblox oynayanlar bilir bunu. Çok popüler. Çok popüler bir oyun. Yeni bir güncelleme gelmiş sanırım. E, çünkü logosu değişmiş. Ondan anladım. Yoksa aynı güncellemeyle devam ediyor. Bakacağız. Ve oyunumuza girdik. Ee, yeni ücretsiz ev. Yaz kampı, su saytının dönüşü, küçük hata düzeltmeleri. Arkadaşlar ben buna çok girdim. Arkadaşımla da oynuyordum. Ee, çok güzel. Yani ben çok sevdim bunu. Ya çok güzel bir oyun. Size de tavsiye ederim. Belki bilmeyen olabilir ama çok popüler. Bence herkes aranızda herkes biliyordur. Ee, Brock's Diner yedi yirmi dört servisi var. Ya ben Brock's Diner'cı olacağım. Açılmıyor kapı. Burası tuvaletmiş. Yok artık ya. Lan? Tövbe estağfurullah. Sonraki müşteri dur. Ben olacağım. Hizmet için tıklıyorum şuraya. Sipariş.
İlerleyin demiş bize. Abi daha demin nasıl girdim ben? Nasıl giremiyorum? Çıldırtacağım beni. Hasbinallah. Üf. Üf, elektrik şeyiymiş burası. Ee, otel tutalım şuradan bir tane. Kaç tutalım? Biri tutalım. Ben hep otelde kalacağım arkadaşlar. Gir. Açıl. Tamam, burası benim otelim artık. Aç kapıyı. Camları da kapat. Aç kapıyı var ya. Aç kapıyı. Sadece ismim yazıyor bakın. Aşağılardan görünüyor ama. Diğer evler yanlardan karanlık gözüküyor. İçinde bir şey yok. Arkadaşlar dediğim gibi ilk videom olduğu için biraz kısa yapacağım. Ee, de kaç dakika oldu? Neyse. Ee, girelim. Bir dakika, kaç dakika olduğuna bakacağım. Kalkmıyor. Kalkmıyor. Kalksana. Bak kalktı. Geri kalkıp geri iniyor arkadaşlar. Kalk. Heh. Evet arkadaşlar, şimdi ikinci videomuza, iki, yok pardon, üçüncü oyunumuza geçelim. Arkadaşlar bu oyunu da e, Among Us seçtim. Roblox içinde üç D Among Us oynayacağız. E, oynayalım. Bakalım. Heh, tamam. Ben başlatmadım zannediyordum da. Ondan arkadaşlar. Eee evet, dur. İsmini değiştirmeyeceğim ben. Böyleyim. King Dice. Yani imposter olmaya bak deneyeceğiz. Dur ben Bobby oyunların şeyine kılığına girsem mi? Arkadaşlar ben bu oyunlarda hep Bobby oyunlarının kılığına giriyorum. Öyle oynuyorum. Başına sadece taş sattım, alt, altım çıplak.
Aranızda bilmeyenler de olabilir Babi oyunları. Ama ben biliyorum. Reklam olmuşum. Örneğin inceleyin görevim var. Hemen ona girelim. Git başka bir şey yap. Burayı kend-, elli, elli bir saniye beklememize gerekiyor. Ee, elektrik O ikiye gidelim. La ne oldu? Daha hiç kimse ölmüşler mi? Oy verme başlıyor. Haydi bakalım. Bekleyelim biraz, ben buraları editte kısaltırım ya da kısaltmayın. Eh. Şimdi. Bu bastı ya bence. Bence budur. Arkadaşlar bence bu. Ben buraları sizin için geçeyim. Ya da geçmeyeyim, boş ver. Şu gitmiş. Kaç impostor var? Aa, sizin yüzünüzden basayım mı? Şunlar A F K sanırım arkadaşlar. Kalkmadılar yerlerinden ya da onların birisi. Aa, impostor oyundan çıktı, biz kazandık. <laughs> Evet arkadaşlar, bu videodan da bu kadar olsun. Ee, dediğim gibi ilk video. Ee, beğeni istiyorsanız beğenebilirsiniz, istiyorsanız beğenmeyebilirsiniz. Ee, yani ne diyeceğim? <laughs> Zaten e, ilk kanalım olduğu için e, ne diyeceğimi bilmiyorum. Görüşürüz. Görüşürüz. Bay bay.